Herkese yeniden merhabalar. Evet sevgili yüzlük öğrenciler, hepiniz Yüzlük Sorular sınıfına hoş geldiniz. Bugün hep birlikte Türkçe dersinin çok keyifli 3 temel başlığını öğreneceğiz. Bu başlık altında harika kelimelerle karşılaşacağız. Bugün bizlerle eş anlamlı kelimeleri, eş sesli kelimeleri ve bir de zıt anlamlı kelimeleri çalışarak öğrenmek istiyorsanız hadi bakalım kağıt kalemleri hazırlayın. Dersimize başlayalım. Evet, hemen ilk sayfada bir hatırlatma yapmak istiyoruz yine sizlere. Sevgili öğrenciler, hem bu videoda anlattığımız konu anlatımlarına hem diğer videolarımızda anlattığımız konu anlatımlarına, ayrıca kanalımızda çözdüğümüz beceri temelli sorulara ulaşmak istiyorsanız, basılı halde elde etmek istiyorsanız o zaman Damla Yayın Evi'nin internet sitesini ziyaret edebilir. Yapacağınız alışverişlerde indirim kodu kısmına yüzlük sorular yazarak %20 indirim hakkından da faydalanabilirsiniz. Hemen sonrasında dedik ki bugün eş anlamlı kelimeler sınıfımızın ilk konusu olacak. Harika bir şekilde çalışacağız. Bakalım şimdi neymiş acaba eş anlamlı kelimeler? Evet, yazılışları ve okunuşları tabii ki de farklı olacak. Çünkü anlamları aynı olması gerekiyor. Bakın ne diyor? Eş anlam, yani eşit anlam, yani aynı anlam, yani aslında anlamdaş sözcükler. Evet, anlamdaş. Nasıl biz mesela aynı anne karnından dünyaya geldiğimiz için karındaş ya da kardeş diyoruz kardeşimize. O zaman aynı anlama sahip olduğu için bu kelimelere de anlamdaş diyebiliriz. Yazılışları ve okunuşları farklı ama anlamları aynı olan kelimelere bizler eş anlamlı kelimeler diyeceğiz. Peki örnek verelim mi? Bakalım yüzlük öğrenci nasıl bir örnek vermiş? Şehnaz bugün bana bir armağan verdi. Verdiği armağanı görünce o kadar çok sevindim ki ben de ona bir hediye almak istedim diyebilirim. Neden? Çünkü Şehnaz bugün bana hediye verdi deseydim de eş anlamlı bir kelimeyi kullanarak cümlede herhangi bir anlam bozukluğuna sebebiyet vermezdim. Demek ki sevgili öğrenciler, armağan kelimesi ile hemen yazalım. Armağan kelimesi ile hediye kelimesi birbirleriyle eş anlamlı kelimeler imiş. Hemen sonrasında her sözcüğün eş anlamlısının olmadığını altını çizerek söylemeliyiz sizlere. Neden? Çünkü bakın mesela mavi kelimesi, kedi kelimesi, elma kelimesi gibi bazı kelimelerin eş anlamlıları olmayabilir. Hani Türkçedeki her kelimenin eş anlamlısı var mıdır gibi bir soru gelirse aklınıza, hayır sevgili öğrenciler, olmayabilir. Bizler eş anlamlı olan kelimeleri bilmeli, düşünmeli ve onların diğer anlamlarını hemen yani yazılışlarını hemen aklımıza getirmeliyiz. Mesela buradaki örneğe bakacak olursak hep birlikte anlamdaş olan, anlamdaş ne demekti? Eş anlamlı demekti.
Anlamdaş olan kelimeleri aynı renge boyayarak gösterelim dedim. Mesela bakalım birlikte. Hemen ilk kelimemiz vasıta. Şöyle açık renkli bazı kalemler alacağım. Mesela pembe alabilirim. Vasıta. Vasıta bir yerden bir yere gitmek için kullandığım araç. Mesela otobüse biniyorum. Otobüs benim için vasıta oluyor. Otomobile, taksiye biniyorum. Benim için vasıta oluyor. Dolayısıyla ben ne yapmış oluyorum? Bir yerden bir yere gitmek için bir vasıta, yani bir hafifçe boyayacağım, araç kullanmış oluyorum. Dolayısıyla vasıta ve araç birbirlerinin eş anlamlısı iki kelime olarak çıkıyor karşımıza Türkçemizde. Hemen sonrasında ev kelimesiyle devam edelim. Evet. Evimize hoş geldiniz. Evimizde sizleri görmekten mutluluk duyuyoruz. Hanemize şeref verdiniz diyoruz, değil mi? Çünkü hemen şu kağıdımı biraz düzelteyim. Ev ve hane kelimeleri birbirleriyle eş anlamlı iki kelimedir. Şöyle karalarsam çok görünmeyeceği için hafif boyayacağım sevgili öğrenciler. Ev ve hane kelimeleri eş anlamlı kelimeler. Sonrasında bugünkü gıda alışverişimizde özellikle protein alımına dikkat ettik. Bol bol protein aldık. O zaman dikkatli bir şekilde gıdaları tüketmek, gıdaları temiz temiz tüketmek, besinleri temiz temiz tüketmek bizler için çok büyük önem taşır sağlığımıza katkısı noktasında. Demek ki gıda ve besin birbirleriyle eş anlamlı kelimeler. Devam ediyoruz. Haydi bakalım. Evvel. Evvel yani 2 gün evvel sana uğradım. 2 gün önce bana uğradığında ben evde değildim. O zaman evvel kelimesiyle önce kelimesi eş anlamlı kelimelerdir diyebiliriz. Bugün okula gittin mi? Okullar açıldı, okulunu sevmiş misin? Evet, mektebi çok özlemişim. Gerçekten mektepte bugün çok güzel zaman geçirdim diyebilmek için okul ve mektep kelimelerini aynı renge boyuyor ve eş anlamlı olduklarını söylüyoruz. Bu arada çok güzel görünüyorlar rengarenk boyandıkça. Devam ediyoruz. Evet, kalp. Kalp yani ne diyebiliriz mesela? Kalp sızısı, yürek sızısı, kalp ağrısı, yürek ağrısı, kalp ve yürek kelimeleri birbirleriyle eş anlamlı kelimeler. Devam ediyoruz. Tabiata çıkarak yürüyüş yapmayı çok severim çünkü doğa her zaman bana çok iyi gelmiştir diyecek olursam tabiat ve doğa kelimelerinin de eş anlamlı kelimeler, anlamdaş kelimeler olduğunu eminim hepiniz anlamış olacaksınız. Son olarak diyeceğiz ki sevgili öğrenciler, bugün sınavın var mı? Evet vardı. Bugünkü imtihandan 100 tam puan aldım diyerek sizler de lütfen bizlerle yakın zamanda yapacağınız sınavlar sonrasında aldığınız notları paylaşmayı unutmayın diyorum sevgili yüzlük öğrencilerimiz.
Evet, hemen sonrasında eş sesli kelimelerle devam edelim o zaman kaldığımız yerden. Dedik ki eş anlamlı kelimeler anlamları aynı olacak. Dolayısıyla yazılışları farklı olacak. Ama eş sesli kelimeler tam tersi. Bu defa yazılışlar aynı olacak. Bakın eş sesli, sesler aynı. Yani kulağınıza gelen tını aynı. Bu ne anlama geliyor sevgili öğrenciler? Eş sesli dediğimiz zaman da onları da sesteş diyebiliriz. Süper. Ama anlamları farklı olacak. Okunuşları ve yazılışları aynı olacak. Ama anlamları farklı olan kelimelere bizler sesteş kelimeler diyoruz. Bakın burada da 100 yazıyor. Rakam olan 100. Buradaki 100 suratımız olan 100. Buradaki 100 de yüzmek olan 100. Dolayısıyla 100 kelimesinin bakın bir sürü anlamı varmış. Yani bir kelime birden fazla anlamda kullanılabiliyormuş. Dolayısıyla bu kelimeye biz sesteş bir kelime diyebiliriz. Hemen sonrasında bakalım mis gibi kokan gül. Bir de gülümsediğimizde yanaklarımızda güller açan gül. Dolayısıyla gül de yine eş sesli bir kelimedir diyerek haydi bakalım bir eş sesli kelime de yorumlara sizden gelsin. Hemen yazın bakalım en sevdiğiniz eş sesli kelime hangisi? Gülümseten soru olarak sormuş olalım. Pekala, hemen sağ tarafımızda çok önemli bir not verilmiş bizlere. Diyor ki düzeltme işareti olan sözcüklerde sesteş olma özelliği aranmaz. Mesela bu çok önemli. Öğrenciler bu noktayı gerçekten karıştırabiliyorlar. Diyoruz ki mesela dün kar yağdı. Kar kelimesi biliyorsunuz ki lapa lapa yağan, hepimizin çok sevdiği böyle beyaz beyaz, pamuk pamuk çok güzel bir, değil mi? Doğa olayı, hava olayı. Hemen bu seneki kar iyiydi. Şimdi bu kazanç anlamında, bu sene kazancımız iyiydi. Ama bu bir hava olayı. Dolayısıyla bunların ikisi sesteş olamaz. Hani anlamları da farklı. Ayrıca bakın birisi kar, diğeri kar. Yani şurada kullanılan düzeltme işaretinden dolayı bunları sesteş kabul etmiyoruz. Bu çok çok önemli. Aman diyorum, dikkat edelim sesteş olmadıklarına. Hemen sonrasında aşağıdaki örnekle devam edelim kaldığımız yerden. Sesteş olan kelimeleri boyayarak gösterelim demiş. Evet, bol bol boyama oldu gerçekten. Bakalım şimdi dal. Dal kelimesinin sesteşi var mı? Şimdi bir ağacın dalı var değil mi? Ağacın dalı, yaprağın dalı, işte tuttuğumuz kısım, onu tutunacak bir dal. Hemen sonrasında bir de denize dalmak var değil mi? Dalmak fiili olan var. Dolayısıyla dal kelimesi evet sesteş bir kelime olur. Şöyle hafifçe bir karalayalım. İkincisinde oda kelimesiyle devam ediyorum. Oda. Oda yani evimizin bir bölümü olabilir. Başka. Hastanenin bir bölümü olabilir. Başka. Herhangi bir kısma ait bir küçük parça. Yani oda. Ama başka bir anlamı var mı mesela oda? Oda düşünüyoruz. Hayır, aklımıza gelmiyor. Beklesin. Kara kelimesine bakalım. Kara kelimesi bir siyah kelimesiyle eş anlamlı olan kara.
Bir de hava, kara, su dediğimiz katman olan kara var. Yani hava, kara, su. Mesela dünya yüzeyinin tabakaları. Dolayısıyla kara da yine aynı şekilde sesteş bir kelime olacak. Arı kelimesiyle devam ederiz. Bir çok sevdiğimiz arı maya gibi vız vız uçan bir arı var. Bir de aynı zamanda değil mi? Mesela uçan bir hayvan var. Uçan arı yazalım bir. Bir de saf, arı madde, saf madde dediğimiz arı var. Yani arı diri, Türkçemiz arı diri bir dildir. Konuşamadım. Türkçemiz arı diri bir dildir dediğimiz zaman saf, duru, pırıl pırıl bir dil demek istemiş oluyoruz. Arı kelimesi aynı zamanda saf kelimesiyle eş anlamlı. Hemen sonrasında iyi kelimesinin eş anlamlısı, eş seslisi var mı? Bakalım. İyi kelimesi iyi, iyi, iyi düşünüyoruz. Hayır, aklımıza gelmedi. İyi, kötü zıt anlam. Ben kelimesi var mı? Evet, ben varım bir kişilik olarak, karakter olarak karşınızda duran kişi. Bu konuyu size anlatmaya çalışan kişi. Bir de hani yüzümüzün herhangi bir yerinde böyle siyah, belki kahverengi gibi çıkan bir tomurcuk parçası gibi. Dolayısıyla ben kelimesi de yine aynı şekilde eş sesli olabilir. Eski kelimesi, eski, eski düşünüyoruz. Aklımıza gelmiyor. Eski yeni zıt anlam oluyor. Hayır değil. Satır kelimesine baktığımız zaman satır, şiirin her bir satırı birbirinden güzeldi dediğimiz zaman bir dizeler. Bir de aynı zamanda şöyle bir uzun, şurası şöyle kesici bir alet var değil mi? Mesela şöyle satır kesici bir alet. Dolayısıyla satır kelimesi de yine eş sesli bir kelime olarak çıktı karşımıza diyerek de bu sayfanın çözümünü tamamlamış oluyoruz. Hemen bir çok sevdiğiniz formatla durdur çöz sorusuyla devam ediyoruz. Okuyoruz soruyu, durdurup çözüyoruz ve doğru çözenlerle yorumlarda buluşuyoruz diyorum. Haydi bakalım. Evet, cümlelerde yer alan eş sesli kelimeleri bulup altını çizelim. Durdur, çöz bakalım. Hemen bizler de alıp da kalemimizi çözmeye başlayalım. Kahvaltı, kahvaltı eş sesli mi? Hayır. 3, 3 hayır. Bardak yok. Çay, çay olur ama neden? Çünkü bir gerçekten içtiğimiz çay var. Bakın bu da çay. Bir de böyle nehirlerden daha küçüğü akarsu anlamına gelen çay var. Dolayısıyla ne olacak? Çay kelimesi eş sesli bir kelime olacak. İçtim, iç. İç olabilir. Mesela iç bir şeyin içi, bir de içmek fiili olan. Dolayısıyla iç de aynı şekilde yine eş sesli olur. Bütün eşyalarını, bütün eşya, oda, oda, saçtı. Saçtı kelimesinde var. Çünkü saç dediğimiz zaman bir böyle bir kızın mesela saçları var değil mi? Lüle lüle böyle saçları var. Bir de aynı zamanda etrafa saçmak var. Mesela ortalığa saçmışsın her şeyini dediğimiz zaman saçmak fiili anlamında kullanıldığı için yine eş sesli.
Sabahları, sabah, sabah kelimesi eş sesli mi? Hayır, başka bir şey hatırlatmadı. Okul, okul, okumak hayır değil. Yolu, yol olabilir. Beni, ben, evet olabilir. Bekler. Peki yol kelimesi var bir. Yol böyle yürüdüğümüz yol gerçekten. Böyle üzerinde yürürüz. Bir de aynı zamanda saçlarını yolmuş, çimenleri yolmuş, yolmak anlamına gelen fiil var. Onun dışında ben kelimesi bir böyle bir insan var değil mi? Bu ben der mesela kendisine. Bir de aynı zamanda bunun yüzünün bir kenarında çıkan bir noktanın adı da yine ben olabilir. Dolayısıyla ben de eş sesli bir kelime olacak. Son olarak babam kır saçlı bir adamdır. Kır. Babam, baba, kır, saç. Saçlı ama bu başka. Bakın saç başka, saçlı başka bir adam. Dolayısıyla kır kelimesi var. Çünkü kır hem böyle kırlar var. Yeşil yeşil kırlar, böyle koştuğumuz, oynadığımız yeşil yeşil kırlar. Hem babamın saçlarının böyle hafif beyazla siyah arasında olması, kır saçlı babam var. Hem de kırmak fiili var mesela. Kalbimi kırdın dediğimiz zaman ya da ne yapmış? Masayı kırmış, sandalyenin ayağı kırılmış, kırmış dediğimiz zamanki kırmak fiili var. Dolayısıyla evet, kır da yine eş sesli bir kelime olacak. Hadi bakalım tamamını doğru yapanlar yorumlarda bizlere yazsınlar. Evet. Hemen diğer örneklerimizle devam ediyoruz kaldığımız yerden. Zıt anlamlı kelimelere bakacağız. Anlamdaşları yani eş anlamlıları çalıştık. Anlamları aynı olacak, yazılışları farklı olacak dedik. Mesela siyah ve kara gibi. Sonra eş seslileri çalıştık. Sesteş olacak dedik. Bu defa yazılışları aynı olacak ama anlamları farklı olacak. Mesela gülmek olan gülle mis gibi kokan çiçek olan gül gibi. Hemen sonrasında şimdi ne eş anlam ne eş ses. Şimdi birlikte zıt anlamı çalışacağız. Zıt anlamlı kelimelere bakacağımız zaman anlam bakımından birbirinin tam zıttı, karşıtı. Bakın zıt ve karşıt kelimeleri de eş anlamlı. Zıttı, karşıtı. Evet, olan kelimeler birbirinin zıttı olan kelimeler ne olacak sevgili öğrenciler? Zıt anlamlı kelimeler olacak. Hemen bakalım birlikte. Bakın aşağıdaki toplardan örnek vermiş. Biri çok küçük, diğeri de tam tersine, tam zıttına, tam karşıtına büyük olacak. Hemen sonrasında biri çok zayıf, kiloca hafif olabilir. Diğeri tam tersi kiloca fazla, biraz şişman olabilir. Sonra biri çok ağır, yükte ağır, kaldırılamayacak kadar yüklü olabilir. Diğeri de tam tersi çok rahat bir şekilde kaldırılabilir, hafif olabilir. Her sözcüğün zıt anlamlısının olmadığının da altını çizelim. Çünkü hatırlarsanız dersimizin başında demiştik ki sizlere sevgili öğrenciler, her sözcüğün eş anlamlısı yoktur. O zaman her sözcüğün zıt anlamlısının da olmadığının altını çizelim. Bir de çok çok önemli bir nokta var.
Olumsuzlar zıt anlam değildir arkadaşlar. Bakın gelmek gelmemek. Buradaki mame olumsuzluk eki. Bu olumsuzluk eki olan mameye baktığımız zaman bu bir zıtlık ifade etmez. Bu ancak olumsuzluğu ifade eder. Çünkü gelmek kelimesinin zıttı gitmektir. İşte bu zıt anlamlısı ya da karşıt anlamlısı. Yani mesela işte düşmek düşmemek değil, düşmek kalkmak gibi, gülmek ağlamak gibi, gülmek gülmemek gibi değil sevgili öğrenciler. Hemen başlayalım ve bakalım aşağıdaki örneklere. Aşağıdaki kelimelerin zıt anlamlarını yanlarına yazalım demiş. Soru sordum, bana cevap vermedin. Dar bir koridordan geçip geniş bir bahçeye girdik hep birlikte. Çok cimri olan babasının yanı sıra annesi gerçekten çok cömert bir insandı. Cimri böyle eli sıkı, paylaşmayı sevmeyen, cömert de herkese vermek isteyen. Cömertlik gerçekten harika bir özelliktir. Hadi bakalım bizlerle paylaştığınız en güzel şeyi paylaşın. Yani birine verdiğiniz, hediye ettiğiniz ne var böyle en güzel, en unutamadığınız hediye ne olabilir mesela? Bizlerle paylaşın, yorumlarda biraz sohbet edelim. Evet, ne kadar gelirin olursa o kadar da giderin olur. Gelirin giderini karşılar. Yani bir kazancın gibi aldığın, diğeri harcayarak kaybettiğin. Hemen devam ediyoruz. Kar için az önce hatırlarsanız sesteşlerde çalıştık. Eğer düzeltme işareti varsa bu sesteş olmayacak. Bunu karla karıştırmayalım dedik. Burada karın zıttına zarar diyebiliriz. Mesela bu kazancı olan, bu da kaybı olan anlamına geliyor. Tutsak yani bir yerde esir. Esir değilse o kişi hür ya da özgürdür. Özgür olmak ne kadar güzel bir şey. Hemen sonrasında bayat kelimesinin tam zıttı taze kelimesi olacak. Kimse bayat ekmek yemek istemez ama taze ekmeği herkes çok sever. Geceleri çok sessiz olur fakat gündüzlerde bir o kadar kalabalık dediğimiz zaman gece gündüz kelimelerinin zıt anlamlı olduğunu cümle içerisinde kullanarak sizlere göstermiş oluyoruz sevgili yüzlük öğrencilerimiz. Umarım açıklayıcı olmuştur. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen anlamadığınız noktaları yorumlarda sormaktan çekinmeyin. Son sorumuz bir durdur çöz sorusu olacak. Haydi bakalım, yukarıdaki kelimeler zıt anlamlı olanlarla eşleştiğinde açıkta kalan kelimenin eş anlamlısı ne olur diye sordu soru bize. Durdur çöz bakalım. Şimdi hep birlikte bakalım. Tembel kelimesinin zıt anlamlısı tabii ki de tembel olmayan, yani çalışkan olacak. Bunları eşleştirdik. Süper. Devam ediyoruz.
Bakalım bakalım. Kuru kelimesinin zıt anlamlısı ıslak olacak. Hemen bunu da buna eşleştirmiş olalım. Sonrasında sığ, yani derinliği çok çok az olan, dolayısıyla onun zıttı çok derin olan olacak. Demek ki bunların ikisi de zıt anlamlı. Devam ediyoruz. Sık sık arar sorar beni. Sık sık görüşürüz. Öyle mi? Biz de çok seyrek görüşürüz. Beni neredeyse hiç arayıp sormaz dediğimiz zaman sık ve seyrek kelimelerinin eş anlamlı olduğu, pardon zıt anlamlı olduğunu gösterdik. Aynı zamanda ak ve kara kelimelerinin zaten siyah beyazda oldukları gibi zıt anlamlı olduğunu biliyoruz. Demek ki burada fikir kelimesinin zıt anlamlısını bulamadık. Zıt anlamlısını bulamadık. Dolayısıyla bu kelimeye hemen bakacağız bir. Ne dedi bize? Açıkta kalan kelimenin eş anlamlısı. Yani fikir, bir fikrim var, benim bir düşüncem var diyerek de cevabımız harika bir şekilde C seçeneği oluyor diyoruz sevgili yüzlük sorular sınıfının yüzlük öğrencileri. Evet. Bugünlük de bizlere ayrılan sürenin sonuna gelmişken teşekkür sayfamıza bakalım hangi okullarımız var. Merhabalar, sevgiler, selamlar. Türkiye Cumhuriyet İlköğretim Okulu öğrencileri. Bir de tabii ki Arif Nihat Asya çok da güzel bir şairdir gerçekten. Arif Nihat Asya İlköğretim Okulu öğrencilerine de buradan kocaman sevgiler, selamlar. Hem onlara hem sizlere yeni eğitim öğretim yılında bir kere daha başarılar diliyorum. Haydi bakalım sıra sizde. Lütfen videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.